üç yüz on dokuz dolar sat kısmına bir kere tıklıyorum. Kopyaladığımız I B A N numarasını yapıştırıyoruz. altı bin iki yüz T L yazıyoruz. Parayı çek kısmına bir kere tıkladım. Türk lirası çekim başarılı işleme alındı. Ziraat Bankası'ndan gelen mesaj hemen görmüş olduğunuz gibi kazançlı şirket tarafından altı bin iki yüz T L beş bin bir nolu hesabımıza geçmiştir. Kripto uygulamasının yatırımsız ücretsiz bir şekilde getirdiği bir çark var. Çarkı çevirerek kripto parası kazanıyorsunuz. Ortalama her çevirme en düşük kırk T L'lik bir ödeme veriyor. kırk T L veya iki bin T L arasında bir ödeme veriyor. Ödemeyi kazandıktan sonra yatır çek bölümüne gelerek şu anda altı bin yüz yetmiş dört T L'lik bir bakiyemiz var. Buradan direktmen çek kısmına geliyorsunuz. Paranızı buradan bir, e, banka veya Bitcoin tarzında veya dolar tarzında cüzdan hesabınıza hemen göndermeniz için videoyu kesinlikle ileri sarmayın. Çünkü gerçekten sizlere şu anda kazanç veren bir uygulamanın yeni kampanyasını göstereceğim. Hemen videomuzun detaylarına geçelim. Açıklama kısmının üst kısmına vereceğim link sayesinde Bitay uygulamasını ilk kez kayıt olanlar şu anda dikkatlice izlesin. Çünkü şu an Bitay uygulamasını hiç kullanmayanlar kesinlikle dikkatli bir şekilde izlesin. İyi kulak vereceğim link sayesinde buraya geliyorsunuz. Gerçek isminizi bakın, gerçek isminizi, gerçek soy isminizi şu an buraya, telefon numaranızı şuraya hemen yazıyorsunuz. Şu an buraya telefon numaranızı yazıyorsunuz. E-posta adresinizi bakın, telefon numarası, e-posta adresi aktif bir şekilde kullandığınız telefonla veya Gmail adresiniz, yani e-posta adresiniz olması zorunludur. Yoksa e, biliyorsunuz geçemezsiniz. Şifrenizi e, bir büyük harf bir küçük harf yaptıktan sonra direkt ben zaten e, basamaklarla örnek veriyorum bir iki üç dört beş ve bir büyük A bir küçük A yazarak burayı hepsini okudum olarak geçtiğiniz takdirde bu sefer kayıtlı olan cep telefonu numaranızı, e-postanıza kod gelecek. Kodu geçtikten sonra şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi ilk olarak T C kimlik no, doğum tarihi, isim soyisim, yani buna benzer bütün, e, T C kimlik numaranızı doğrulamanız gerekiyor. Yani daha önce Tosla uygulamasında bu şekilde kaydınızı oluşturduğunuz gibi oluşturuyorsunuz. Sadece T C kimlik no şu anda e, Tosla uygulaması daha önce kayıt olan elbet vardı. Bu da biliyorsunuz bir para kazanan uygulaması serisinden sizlere daha önce göstermiştim. İsminizi, T C K yani T C kimlik numaranız, doğum tarihinizi buradan yazıyorsunuz ve bunları hepsi yazıp devam kısmına basıyorsunuz. Tıpkı Tosla gibi bir uygulama bu Bitay uygulaması. Şöyle hemen girişimizi şuradan yapalım. Girişimizi yaptıktan sonra peki nasıl kazanç elde edebiliriz? İki farklı kampanya var. İlk kampanya şu şekilde sizlere hemen göstereyim. Şöyle üç noktaya basıyorum. Kampanyalar kısmına tıklayacağım. Şuradan şimdi şöyle sizlere hemen gösterelim. İlk kampanya kayıt olan herkese, özellikle yeni üyelere şu anda bir çevirme hakkı veriyor. Yaklaşık iki bin e, Bitay coin veriyor. yüz Bitay coin ortalama hemen hemen otuz beş T L Türk lirası veya kırk T L Türk lirası eşitliğindedir. Yaklaşık bin Bitay coin ortalama hemen hemen yaklaşık nereden bakarsanız üç yüz elli ile dört yüz beş yüz T L. Tabi Bitay, e, fiyatları yükselip azalıyor, bilginiz olsun. Gelip buradaki çark çevir kısmını hemen okuyabilirsiniz. Bir referans üzerinde kayıt olmuşsanız ise çark çeviremiyorsunuz. Ama şunu size söyleyeyim. Sadece bir kere çark hakkı Kazanıyorsunuz. Ama benim vereceğim link sayesinde eğer olur da kayıt olursa ise bu sefer e, referans üzerinden binlerce T L, altı bin, yedi bin, on bin T L'ye kadar para kazanıyorsunuz. Daha önce biliyorsunuz yaklaşık hemen hemen şöyle hemen davet et kampanyasını biliyorsunuz. Size hemen takdim etmiştim. Şöyle tekrardan hemen bir tek uygulamamıza geçelim. Evet, altı bin iki yüz seksen iki T L'lik bir bakiyemiz var cüzdan kısmında. Şu an cüzdan kısmına hemen şöyle geçelim. altı bin iki yüz seksen sekiz T L'lik toplamda on beş bin yüz Bitay coin'imiz var. Sizlere on beş bin yüz Bitay nasıl kazanabilirsiniz? Ortalama altı bin iki yüz seksen iki T L değerinde bunu göstereceğim. Daha önce de Bitay uygulamasını kullandıysanız ise hemen şu an davet et kampanyasına geldiğimiz zaman yaklaşık davetler sıfırlandı. Önceden bakın, önceye göre sizlere söyleyeyim. Biliyorsunuz yüz kişi davet ettiğimiz zaman herkese on beş bin Bitay coin veriyordu. En fazla yüz kişi davet ederek, örnek diyorum on kişi davet ettiğiniz zaman bin Bitay coin veriliyor. yirmi beş kişi davet ettiğiniz zaman iki bin beş yüz Bitay coin. elli kişi de altı bin Bitay coin. yüz kişi de on beş bin Bitay coin veriyor. Şimdi peki bunları neye göre veriyordu? Ve ben şu anda zaten kazanmışım ama kampanya biliyorsunuz iki bin yirmi üçe girdiğimiz için Mart ayında şu anda yenilendi. Mart'ın sonuna kadar, yani şu anda Mart ayının sonuna kadar şöyle sizlere hemen takdim edeyim buradan. Şimdi e, şu anda Mart ayının içerisindeyiz. Mart'ın son gününe kadar eğer ki bu kampanyadan gelip buradan ilk on kişiyi davet ederseniz ise bin Bitay ortalama dört yüz T L kazanıyorsunuz. iki bin beş yüz e, Bitay coin kazanmak için yirmi beş kişi davet ediyorsunuz. elli kişi davet ettiğiniz takdirde altı bin Bitay coin. yüz kişi davet ettiğiniz zaman on beş bin Bitay coin. Tabi buradaki şu anda e, yaklaşık hemen hemen e, altı bin yüz yetmiş dört T L oldu. Bakın dediğim gibi Bitay fiyatları çıkıp yükseliyor, azalıyor. Ben ilk videoyu çektiğim zaman bu Bitay'ın fiyatı şu anda gidip kanalıma bakabilirsiniz, bin iki yüz T L'de. Şu anda yaklaşık sadece bir buçuk ay içerisinde altı bin yüz yetmiş dört, altı bin iki yüz seksen iki T L tekrardan çıkmış bulunmaktadır. Bilginiz olsun. Davetlerinizi bu şekilde yapıyorsunuz. Buradan hemen davet et kampanyasına gelerek buradan referans linkinizi kopyalayıp bir arkadaşınıza attığınız zaman arkadaşınız sadece bu. Yani tıpkı Tosla uygulamasında olduğu gibi arkadaşınıza atıyorsunuz. Arkadaşınız Tosla uygulamasında nasıl kayıt olduysa belki bilmiyorsunuz Tosla uygulamasını. Nasılsa yani kimlik doğrulaması zaten sadece T C kimlik numarası on sekiz yaş üzeri olması lazımdır. T C kimlik no, isim soyisim doğum tarihi, bunları yazıp hemen zaten direktmen kaydını oluşturuyor ve kaydını oluşturduğu gibi sizlere yaklaşık bir kişi direktmen burada hesap ediyor. Hemen şöyle kampanyalar kısmına gelerek şöyle sizlere hemen gösterelim direkt. Arkadaşlarınız cep telefonu numarasıyla kayıt olduğu zaman kimlik doğrulaması yapmasa burada zaten ilk olarak örnek diyorum bir kişi yazacak. Ama eğer olur da arkadaşınız Direktmen kimlik doğrulaması yaparsa geçerli, direktmen zaten bir olarak gözükecektir veya kaç kişi olursa yüz kişi en fazla tekrardan kampanya yenilediği için davet edebiliyorsunuz. Önceden yüz e, kişi de zaten davet ettik. Şu an tekrardan yüz kişi davet etme hakkına tekrardan sahipsiniz. Şu anda yüz kişi tekrardan davet ederseniz ise tekrardan on beş bin Bitay coin kazanabiliyorsunuz. Yani Bitay uygulamasının şu anda kampanya etkinliği yenilendi. Kesinlikle gelip deneyin. Sizler de yaklaşık on beş bin Bitay coin kazanmak için yaklaşık yüz kişi davet etmeniz gerekiyor. yüz kişi çevrenizde yoksa on kişi davet ederek yaklaşık bin Bitay coin kazanabilirsiniz. üç yüz elli ile dört yüz T L arasında ödemeler son gün yatacak, bilginiz olsun. Mart ayının son günü, bilginiz olsun. Evet, şimdi şöyle tekrardan gelelim. Hemen şunu da sizlere göstereyim. Kampanya koşullarına geldiğimiz zaman bakın bu kampanya üçüncü ayın birinde, yani Mart ayında başlamış, üçüncü ayın otuzunda bitiyor. Yani önümüzde yaklaşık yirmi üç gün var bu kampanyayı yapmak için. Bütün kazandığınız paraları çekmek için normal Bitay uygulamasının ana sayfasına geldim. Ee, tekrardan e, altı bin iki yüz yetmiş dokuz T L'lik bakiyemiz bulunmaktadır. İlk olarak sat kısmına geleceksiniz. üç yüz on dokuz dolar sat kısmına bir kere tıklıyorum. Kopyaladığımız I B A N numarasını yapıştırıyoruz. Buradan altı bin iki yüz T L yazıyoruz. Parayı çek kısmına bir kere tıkladım. Türk lirası çekim başarılı işleme alındı. Ziraat Bankası'ndan gelen mesaj hemen görmüş olduğunuz gibi kazançlı şirket tarafından Fas'ta gönderilen altı bin iki yüz T L beş bin bir nolu hesabımıza geçmiştir. Parayı hızlı bir şekilde banka hesabımıza transfer ettik. Şu anda işlem geçmişte geliyorum. Çekilen kısımdan altı bin iki yüz T L'lik sıfır yedi sıfır üç iki bin yirmi üç yirmi iki sıfır dörtte hemen banka hesabımıza çekim olarak vermişiz. Ortalama bir yarım saat içerisinde banka hesabımıza düşüyor. Daha doğrusu düşmüş. Hemen tutar tekrardan üç yüz elli, üç yüz otuz beş, yüz yetmiş dört T L şeklinde çekimlerimiz oldu. Bu kadar basit. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Link açıklama kısmında.